Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sema Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sema Oyunda kanalımda sürpriz kutuların yerlerine bakacağız. Evet, yeni gelen güncellemedeki. Buradan pati izleri var, görüyorsunuz. Kim ağlıyor ya? Neyse, başta yapalım direkt biz. Çünkü oraya girene kadar. Bu arada arkadaşlar bu güncellemenin kıyafetlerini aldım. Ee, ama burada kaldım sanırım. Ay, yanlışlıkla oturdum. Ee, heh. Bu güncellemenin kıyafetleri böyle arkadaşlar. Ay. Heh. Evet arkadaşlar. Burası, bu da böyle oldu. Çok tatlı oldu bence. Evet. O zaman sürpriz kutuların yerlerine bir bakayım arkadaşlar. Sonra da geleyim. Bu arada arkadaşlar birinci e, sürpriz kutu az önce şuradan çıktım ya, oradaydı. Onun en tepesindeydi işte. Şu tırmanma yerinin. Evet, o zaman ikinciye bakıyoruz. Arkadaşlar bu arada bana çok değişik gelen bir şey var. Hem para yanındaki, paranın yanındaki on beş olmuş, doksan dokuzdu. Ve buradaki robot simgesi açık. İnanamıyorum. Bakar mısınız? Ne diyor? on sadık dost giyim eşyası al. He. on sadık dost giyim eşyası. Alırım. Ya da almam. Almam. Ee, seksen günlük, oha. altmış parça mobilya al. on iki Pet Dex'te on iki farklı sadık dostu daha açığa çıkart. Evin otuz iki beğeni al. Al. Ama benim otuz beş beğenim var evimde. Neyse. Sadık dostunu yirmi kez seviye atlat. Bir ev satın al. Nasıl olayım? yirmi özel meydan okuma tamamla. Meydan okuma? Meydan okuma ne ya? Ben bilmiyorum meydan okumalara arkadaşlar. Tamamlamışım bunları. Bunlar kalmış. yirmi özel meydan... Arkadaşlar meydan okuma ne? Bir ev satın al. Hmm. seksen günlük görev ne ya? Ben nasıl yapayım bunları?
Neyse arkadaşlar, biz ne yapıyorduk, ne yapıyoruz ya? <laughs> Arkadaşlar kötü haber, bütün sürpriz kutular kalkmış yerinden. Ee, hepsi gece vardı, artık yok nedense. Yani e, gece alanlar aldı, almayanlar kaldı ne diyeyim. Ben almamıştım videoyu çekerim diye. Ama şimdi yok olmuş sürpriz kutular arkadaşlar, hiçbiri yok. O zaman ne yapıyoruz? Şu robotu iyice inceliyoruz. Evet, ne diyor? Sadık dost giyim eşyası al. Alacağım. Evet, hemen Sadık dostla ilgili ee, tişört ilk önce. Bakalım dört binim var. dört binim yettiğince alacağım. Ee, Sadık dost. Sadık dost sayılır mı? Bence sayılır. Sayılmaz ama ya, değil mi? Bakalım iyice. Ee, bu sayılır ama yani. Değil mi? Ama sayılmaz. Bu sayılabilir. Ama bu da çok pahalı. Oraya geri döneceğim ben çünkü bu çok pahalı. Sadık dost, sadık dost. Arkadaşlar o zaman değişim yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben daha yeni fark ediyorum. Robot çantası. Ne zaman aldım ben bunu? Değişim başlıyor. Evet, işte yaptım. Yaptım değil mi? Yapabildim mi? Bence yapabildim. Ama burada hepsi olmadı. Ee, robotta hani on tane al diyor ya. Ben onları da alayım geleyim. Arkadaşlar ben az önce kıyafetler falan almıştım. Saymamış. Bakar mısınız? on sadık dost giyim eşyası al diyor. Hala sıfır. O başka bir şeyden mi bahsediyoruz acaba? bin iki yüz lira neyime yetecek ya? Ben şunu mu yapsam günlük görev? Ama onunla da yapamam ki. Yarın olması gerek, yarın olması gerek. Ondan sonraki yarın olması gerek. altmış parça mobilya al. Nasıl alacağım? Petdex'te. Tamam. Petdex'ten altı tane kutu açacağım. Arkadaşlar bu arada yorumlara görev ceza yazmayı unutmayın. Yani görev ceza yapasım geldi birden. Bir dahaki videom görev ceza olacak çünkü.
Evet arkadaşlar, burada kıyafetleri almıştım ben. Hepsini aldım burada. Dayanamadım ama bu sefer de yarını beklemem gerek. Çünkü başka şeyler de almak istiyorum. Böyle. E, görünmüyor. Hı, bu. Arkadaşlar kanadını e, alamıyorsanız eğer e, şey de yapabilirsiniz. Almak istemiyorsanız falan buna çok benzer bir tane var. Onu da alabilirsiniz yani. Arkadaşlar görev yap yap bitmedi yani. E, hani robotun bir şey almaya çalışıyorduk ya, yap yap bitmedi. Onun için ne yapıyoruz? Burada videoyu sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın demeden önce görev yaz, görev ceza yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.